Evet arkadaşlar, hepinize Kireçburnu Sarıyer'den iyi akşamlar. Evet, Boca Juniors ve River Plate yüz birinci kez karşı karşıya geliyor. Daha önce oynanan yüz maçın ellisini Boca Juniors, ellisini River Plate kazanmış. İşte maç öncesi iki takım ısınıyorlar ve maç başlıyor. Evet, Boca Juniors Uğur'la sağ kanattan bindirme yapıyor. Uğur ceza alanına girdi. Kornerle uzaklaştılar. Kornerden gelen topa yükselen futbolcu, evet, Icardi yükseliyor, gol atıyor. bir sıfır önünde. Ağır çekimde tekrar izliyoruz. Yere vurdurarak muhteşem bir kafa gol atıyor Icardi. Evet, bir şut denemesi orta gitti. Şimdi sağ taraftan River Plate ataklarını görüyoruz. Şut, orta karışımı bir şut. Bu sefer Boca Juniors geldi. Evet, karşılıklı ataklar var. İşte Fırat'la gelişiyor atak. Fırat pasını verdi. Ortaladı. Atak sonuçsuz kaldı. Bu dakikalarda River Plate'in savunma oyuncusu sakatlanarak oyunu terk ediyor. Daha sonra ambulansla hastaneye M R çekilmek için gitti. Sağlık durumu iyiymiş, öğrendik az önce. Evet, Murat Topal'ın uzaklaştırdığı bir topu izledik. Şimdi nadir gelişen ataklarından River Plate'in izledik. Sonuç alamadılar. Tekrar vuruş, Fırat'la golü kaçırıyor. Bu sefer Boca Juniors baskı var ön alanda. bir sıfır önde Boca Juniors. Pas ve Uğur. Evet, Uğur topu ağlara gönderdiğinde dakika yirmi ikiyi gösteriyordu. iki sıfır yaptı durumu Boca Juniors. Fırat'la baskı oyun, oyununu sürdürüyor. Fırat'ın kişisel çabalarıyla sonuca gitmek istiyor River Plate. İşte arka arkaya Fırat'tan güzel hareketler izliyoruz. Önüne gelen herkesi geçiyor ancak <coughs> iyi anlaşabildiği bir arkadaşı olmuyor. Bu arada Ahmet'ten sert bir faul daha. Fırat kullandı. Az farkla avuta gidiyor top. Yine Boca Juniors geliyor. Şut. Ahmet'ten dışarı gidiyor. Fırat karşı karşıya. Bu defa Fırat net kaçırdı. Tekrar Fırat. Hayır, Fırat değil. Evet, Boca Juniors tekrar gole gidiyor. Boca Juniors da yararlanamadı. Bu dakikalarda Boca Juniors tekrar üstünde yer aldı. Karşı karşıya atamıyorlar. Baskı sürüyor. Sağdan geliyor. Şut. Ender'den top.
Bu dakikada işte Fırat'ın gayretleri sonuç verdi. Durumu iki bire getirdi. Bu defa işte Ender Uğur'un müthiş pasını böyle ağlara yolladı. üç bir yaptı. River Plate'in oyun ortak olmasına izin vermiyor. Fırat, Fırat kişisel çabalarıyla geçti ancak sonuç alamadılar. Bu gol muhteşem gol. Icardi'den dört bir oluyor. Evet, Boca Juniors geçtiğimiz haftada benzer muhteşem bir gol atmıştı. Aynı yerden kafayla ağları buldu. Sağdan geliyor Boca Juniors. Sağlı solu müthiş çalımlar Ender'den. Vuramıyor Uğur bu defa. Uğur aldı topu, araya verdi. Kaçan bir net pozisyonda Boca Juniors üç bir önde ama tek kale oynuyor bu dakikalarda ve karşı atak River Plate'ten. River Plate ceza alanına kaptırdı topu. Şimdi iyi çıkıyor Boca Juniors. Sağ sola verdi. Çetin, Çetin topla buluştu. Kaldırdı. Müthiş kaldırdı ama hiç kimsenin olmadığı yere. Ama Uğur geldi, aldı topu. Köşe vuruşu mu? Hayır, çıkmadı top. Ahmet vurdu. Ahmet kaçırdı. Fırat bir şut daha yine olmadı. Yine Boca Juniors geliyor. Icardi vurdu bu sefer kaleci. Evet, Boca Juniors ara paslarıyla müthiş geliyor bu dakikada. Şimdi sağ açtılar oyunu Ahmet. Ahmet ortası. Şut karışımı avuta gidiyor. Fradinho. Fradinho ile River Plate iyi pas attı ancak kimse giremedi araya. Evet, Boca Juniors Ahmet'le, hayır, Enderinho ile takta pası olmadı. Baskı yaparak topu tekrar kazanıyor Boca Juniors bütün maç boyunca. İşte müthiş pas, Ahmet geç kaldı bu dakikalarda. Evet, bu dakikalarda muhteşem bir golü geliyor oradan. Evet. Fırat, Fradinho ile River Plate atakları sürüyor. Şut. Tekrar geldiler ancak top avuta gidiyor. River Plate karşılıklı ataklar bu dakikalarda net kaçırdı Okan. Okan net kaçırdı bu dakikalarda. İşte muhteşem bir gol daha Ender'den. Ara pasını iyi değerlendiriyor, aşırtıyor, kaleci ileri çıkıyor ve bu güzel golle fark açıyor. Hemen golün sevincini daha yaşarken Fradinho ile bir gol daha buluyor River Plate, ancak bu goller farkı kapatmasına yetmiyor. Müthiş pas, sağlamdan sağlam bir pas görüyoruz, tekrar izliyoruz. Derinlemesine müthiş Fırat, Fırat'a. Fırat Döndü, vurdu. Kaleci muhteşem kurtardı. Üç güzel hareket aynı anda. Hem pas hem düzeltip vurma ve kalecinin kurtarışı. Fırat'la bir kez daha geliyor. Fırat bu dakikalarda takımı adına oyunu sürklase etse de takım arkadaşları Fırat'a pek uyum sağlayamıyor. Bu dakikada Boca Juniors'un ani atakları devam ediyor. Ender bu defa kaleyi bulamadı. Uzun pas Fırat. Fırat sıyrıldı, vurdu. Vurdu. Üstten out'a gidiyor Fırat. Kaçar mı bu Fırat diyor seyirciler. Tekrar izliyoruz. Hayır, bir kez daha geliyor. Yine atamıyor River Plate. Ve Boca Juniors Ahmet'le, Ahmet bu maçta formundan çok uzakta. Geçtiğimiz haftanın gol kralıydı. Bu hafta ağları havalandıramadı. Evet arkadaşlar, karşılıklı top kayıpları bu dakikalarda. İşte onlardan birine kapıyor Boca Juniors.